Makasını da çekmiş.
Burayı da
Biraz kısma diye gelmesin. Bir katını kesip tek katını bağlı.
Tamam.
İki kere bağlı.
Vurgu gitmemiz gerekiyor çekince.
Şu anda aşama olarak da hepsi var bu arada Samsunspor'un. Hem e, canlı olarak bir kere de çekmiş olacaksın. Artık biliyorsun sosyal medyada paylaşamıyorsun öyle fotoğrafını.
Açılmış mı? Şey, ütüyle yapıştıracağız hocam onu.
Bir süreç.
Bayağı kas yapmış bak.
Az o şeyine bakayım dediğin yere.
Yakasını diyor. Benim evdekiler gibi. Bir aşağıda bir yukarıda. Bunlar yapıştıralım mı? Zor mu yapıştıralım? Peki bu kramponların altı ne yapacağız oraya? Alt içeriden bak şeye yapıştır.
Yapıştırdım.
Samsun Olgunlaşma Enstitüsü El Sanatları Atölyesi'ndeyiz şu anda. E, atölyemizde kitre bebeklerin çalışması yapılmakta. Tema projeler kapsamında yaptığımız çalışmalara bağlı olarak e, projeye bağlı aynı zamanda kitre bebekler oluşturuyoruz. Örneğin Anadolu Mozaiği temamız var. Anadolu Mozaiği'nde birçok ülkemizin illerinin e, bebeklerini çalışıyoruz. Örneğin Konya ilimiz var, Amasya ilimiz var, işte Trabzon ilimiz var. E, birçok e, bu noktada hazırlanmış ürünlerimiz var. Tabii biz bunları çalışmadan önce çok güzel bir literatür taraması yapılıyor, alan ve saha çalışması yapılıyor. Sonrasında e, ürünler birebir olarak tasarlanıp çalışılıyor. Bebekler çalışırken kitre adını verdiğimiz bir malzemeyle birlikte doğal e, elyaflarla pamuk vesaire bir araya getirilerek bebekler oluşturuluyor ve tamamen aslına bağlı kalarak çalışmalar yapılıyor. Enstitümüzde şu anda Milli Mücadele Kadın Kahramanları koleksiyonu, Atatürk ve Silah Arkadaşları koleksiyonu, Anadolu Mozaiği koleksiyonları, aynı zamanda Selçuklu ve Osmanlı koleksiyonlarından yer alan Çok e, geniş bir şekilde hazırlanmış ürünlerimiz mevcuttur. Bebeklerin yapılışı tabii ki çok e, uzun bir süreç alıyor. Bir bebeğin yapılma süresi ortalama bir buçuk iki ayı bulabiliyor. Çünkü e, kitre adını verdiğimiz malzemeyle e, pamuk ve elyaflar kullanılarak e, tamamen kişinin el e, işçiliği marifetiyle oluşturuluyor. Sonrasında tabii kıyafetlerin hazırlanması var. Tıpkı büyük kıyafetlerde olduğu gibi işte başörtüsündeki oyasından önlüğünün üzerindeki işlemesine kadar ya da işte şalvarındaki ayrıntısı ya da üç eteğindeki ayrıntısı tamamen e, birebir e, ölçülerde olacak şekilde nasıl birebir ise küçüğünde de aynı şekilde ayarlanarak yapıldığı için ve tamamen e, el işçiliği olduğu için uzun bir zaman alıyor çalışması.
Telif hakkı yememek için mi acaba? <laughs> Onun için mi?
Şey, dolapta bizim kolordu duruyor.
Kolordu mu?
Şu dolabın arkası içi.
Ha.
Dolabın içindekileri ayıp ediyorsunuz ama.
Görmediğim bir şey olduğu için.